Hamidiye mahallemizdeyiz. Devam eden asfalt çalışmalarımızı yerinde inceliyoruz. Ee, burada biliyorsunuz Büyükşehir Belediye'mizin BUSKİ marifetiyle içme sularının, içme suyu hatlarımızın yenilenmesiyle ilgili yapmış olduğu çalışmalar vardı. Bu çalışmaların tamamlanmasından sonra yaptığımız planlamalarla e, geçtiğimiz günlerde yine Kemalpaşa Mahallesi'nde yapmıştık. Şimdi Hamidiye Mahallesi'nde devam ediyoruz. E, bölge olarak da burada Ocakbaşı Sokak e, bölgesindeyiz. E, özellikle ana bağlantıları, birincil olarak ana bağlantıları sıcak asfalt kaplamasıyla e, güzel, konforlu bir hale getiriyoruz. E, burada da çalışmaya arkadaşlarımız çevre yoluna kadar olan kısmı tamamladılar. Beraberinde yarından itibaren de karşı aksa doğru devam ediyor olacaklar. Tabii e, daha önce de ifade ettiğimiz gibi e, altyapı çalışmaları şehrimizin bir ihtiyacı. Burada Büyükşehir Belediye'miz sağ olsun hızlı hızlı gidermeye çalışıyor. Şu anda da biliyorsunuz Alanyurt bölgesinde içme suyu hatlarımızın ikinci etap çalışması devam ediyor. İnşallah biliyorum oralarda da e, sıcak asfalt kaplamalarımız hem Büyükşehir marifetiyle hem ilçe belediyesi olarak bizler eliyle gerçekleşecek. Ben buradaki çalışmanın hayırlı olmasını diliyorum. Burada çok değerli AK Parti Yönetim Kurulu üyelerimle, meclis üyelerimle yerinde inceleyerek biz de çalışmayı görmüş olduk. Başta mahalle sakinlerimize, Hamidiye mahallemize, sonrasında da İnegöl'ümüze hayırlı olmasın diyorum. Çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.